Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarihi Sever kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin İspir. Bugün sizlere dün gece yarısı saatleri, gece yarısı sularında öğrendiğim, üzülerek öğrendiğim, Allah rahmet eylesin Yavuz Bahadıroğlu'nun vefatı üzerine Yavuz Bahadıroğlu kimdir? Yavuz Bahadıroğlu'nun fikriyatı nedir? Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoda Yavuz Bahadıroğlu şu vakitte doğdu, şu zaman öldü, işte şu yüzden hastalandı, hastanede yoğun bakımdaydı, şurada eğitim gördü, burada gazeteci olarak yazmaya başladı vesaire. Onları söylemeyeceğim. Yavuz Bahadıroğlu araştırmacı yazar, tarihçi, araştırmacı, yani tarihçi statüsü yok ama tarih konusunda araştırmacı yazar kendisi. Allah rahmet eylesin. Yavuz Bahadıroğlu bir cesaret timsalidir. Cesaret nedir? Nasıl cesur olunur? Bunun bir abidesidir adeta. Yavuz Bahadıroğlu mahlasıdır. Asıl adı Niyazi Birinci'dir. Ama kendisine Yavuz Bahadıroğlu dediği için, kitaplarında bize öyle tanıttığı için kendisini ve Yavuz Bahadıroğlu olmayı tercih ettiği için diyeyim size, Yavuz Bahadıroğlu diyeceğiz. Tabi Yavuz Bahadıroğlu dendiği zaman hepimizin aklına gelmesi gereken en önemli husus tarihi sevdiren adam. Ne demek tarihi sevdirmek? Şu demek: Yavuz Bahadıroğlu 30'a aşkın tarihi roman yazdı. Bunun yanında makaleler yazdı. Küçük küçük hikaye tarzında tarihi hikayeleştirerek anlattı. Yavuz Bahadıroğlu tarihi sevdiren adam. Hepimiz buna şahsım da dahil küçüklüğümüzde, çocukluğumuzda, bazılarınız gençliğinde yaşınız büyüktür. Belki de bazılarınız daha adını hiç duymadınız. Bundan sonra inşallah vesile oluruz, Yavuz Bahadıroğlu'nun kitaplarını okursunuz. Okuyup onun kitaplarıyla büyüdük. Malazgirt'te bir cuma sabahı, Buhara yanıyor vesaire. Yavuz Bahadıroğlu tarihi hikayeleştirerek özellikle gençler için roman şeklinde yazdığı için okuyarak sanki bir dizi izlermişçesine tarihi bize sevdirmiştir. Allah ondan razı olsun. Allah ona gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Yavuz Bahadıroğlu'nun tabi cesaret timsali olmasının sebebi kendi görüşleridir. Görüşlerini tasvip edersiniz, etmezsiniz. Ama şunu net bir şekilde söylemek istiyorum ki bizim milletimizde, buna kendimi de dahil ederek elbette başta, şöyle bir eksiklik var, noksanlık var. Nedir? Bizim milletimiz sevdiği adamı göklere çıkarır. Hiç yanlışı yok der. Sevmediği adamı yerin dibine sokar. Hiç doğrusu yok der. Böyle değil. Bir adamı seviyor musun? Seviyorsun. Yanlışı var mı? Var. Söyle. Olacak çünkü insan. İnsan olduğu için zaten yanlış olacak. Bir adamı sevmiyor musun? Eyvallah, sevmeyebilirsin. Doğrusu yok mu? Var. Bozuk saat bile günde 2 defa doğru gösteriyorsa bir insanın ortalama 60-70 senelik ömründe hiç mi doğru iş olmayacak? Elbette olacak. Tabii bizim milletimizin eksikliği, kendimi dahil ederek başta söylüyorum bunu, eksikliği bu olduğu için Yavuz Bahadıroğlu'nun görüşlerini tasvip etmeyenler yaptığı iyi işlere odaklanmıyor. Ya da Yavuz Bahadıroğlu'nun görüşlerini savunanlar, Yavuz Bahadıroğlu'nu çok sevenler, adam 75-76 yaşında öldü, vefat etti. Bu adam hiç mi yanlış yok? Biz burada bu videoda doğrusu yanlışı hiç hepsini bırakıyoruz. Biz burada Yavuz Bahadıroğlu'nun cesaretini örnek almamız lazım. Neden? Görüşü doğru olsun olmasın adam görüşünü savunuyor. Bir görüş ki Yavuz Bahadıroğlu'nun görüşü yasaklı görüşler içerisindedir. Türkiye Cumhuriyeti literatüründe bir görüş. Eğer ki memleketi bölmüyorsa, terör propagandası yapmıyorsa bana göre yasaklanamaz. Onu Yavuz Bahadıroğlu'nun tarihi sevdirme konusunda birçok tarihçiden daha çok katkısı olmuştur gençlere. Neden? Çünkü çoğu tarihçi, genelleme yapmak istemiyorum ama ekseriyeti, kahir ekseriyeti şunu yapar. Kitap yazmaya başladığı zaman ilmi bir kitap yazmaya kalkışır ya da 25-30 yaş üzerinin belli bir kitap okuma kültürü oluşmuş insanların, gençliğinden beri kitap okumuş insanların anlayabileceği düzeyde Roman tarzı kitapları yazar. Yavuz Bahadıroğlu'nunki öyle değildir. Yavuz Bahadıroğlu'nun kitabını al. 10 yaşında çocuğa ver. Okur, anlar. 70 yaşındaki bir adama ver. O da okur, anlar. 7'den 70'e hitap eden bir yazı tarzı vardır. Ve bu da 7'den 70'e, ama onun özel kitlesi gençlerdir. Özellikle gençlere tarihi sevdirmek istemesidir. Bu yüzden Allah ondan razı olsun. Tarihi sevdirmiş midir? Sevdirmiştir. Allah bu yönünden dolayı razı olsun diyorum. Ve cesaretini de hakikaten takdir ediyorum. Görüşünü savunun, savunmayın. Ama görüşünü hiç korkmadan dile getirebildiği için cesaretini hakikaten takdir ediyorum. Çoğu tarihten daha çok iş yapmış tarihi sevdirme bakımından. Tarihi sevdirme bakımından. 3. Hakikaten araştırmacı. Hakikaten belgelere ulaşan bir insan. Hakikaten yani belgeler konusunda ne yapmış bakmak istiyorsanız yazdığı makalelere, Derin Tarih dergisinde yazmış olduğu makalelere, söyleşilerini dinleyin. Orada belge söylüyor. Söylediği belgelere bakın, doğruluğunu teyit edin. Ben sizin babanızın oğlu değilim. Ki bana göre tarih konusunda babanızın oğluna, abinize, babanıza, ablanıza, annenize kimseye güven olmaz. Tarih böyle bir şey. Tarihte kimseye güvenmeyeceksin. Belge mi söyleniyor? Evet. Çıkar göstereceksin. Bakın ben Abdülhamit videomda ne yaptım? Size belge gösterdim. Lozan'ı internette ekrana verdim. Lozan belgesini. Kıbrıs'la alakalı bölümünü. İnanmayan indirsin Lozan'a baksın. Bu yönde de Yavuz Bahadıroğlu takdire şayan bir insan. Araştırmacı, yazar. Hakikaten araştırın. Öyle iki tane, üç tane konuyu araştırdı diye altına araştırmacı yazar yazılan kimselerden değil. Hakikaten araştırmacı, yazar, cesur, cesaret timsali ve dahi tarihi sevdiren adam. Allah ondan gani gani rahmet eylesin. Allah ondan gani gani razı olsun. Allah ona gani gani rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Allah onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e cennette komşu eylesin diyor. Ve videomu burada sonlandırmak istiyorum. Allah'a ısmarladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla, esenlikle.